Mensupları, sevgili destekçilerimiz, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağlık sorunları nedeniyle bugün avukatımız Baştuğ Çalışır aramızda yok. Önümüzdeki haftadan itibaren özellikle hukuki değerlendirmeleri yapmak için onu aramızda görebileceğiz. Bugün basın açıklamasını yapacağız. Bugün burada bu yıl altmışıncı yılını kutlayacak olan Antalya'nın bir sanat şehri olarak anılmasında, sanatçılarla doğrudan buluşulan bir şehir olmasında en önemli etkinlik olan Altın Portakal Film Festivali'nin eski emekçileri olarak toplandık. Altın Portakal Film Festivallerinin bilinen yüzünü herkes bilir de bizim yapacağımız bu açıklamaları pek az kişi bilir. Bizler Antalya Kültür Sanat Vakfı'nda çeşitli pozisyonlarda yıllarca hizmet etmiş, bir gecede işten çıkartılmış, ellerine birikmiş maaşları, kıdem ve ihbar tazminatları ödeneceği söylenen belgeler tutuşturulmuş, aylarca maaşlarını dahi alamamış durumda bırakılan Altın Portakal'ın eski emekçileriyiz. Altın Portakal Film Festivali'ni gerçekleştirmek için bin dokuz yüz doksan beş yılında elli iki üyeyle Antalya Büyükşehir Belediyesi önderliğinde kurulan Altın Portakal Kültür ve Sanat Vakfı adıyla iki bin iki yılından itibaren de AKSAV adıyla hizmet veren vakfın emekçileriyiz. Aramızda beş yılını festivale adamış emekçilerden yirmi beş yıldır kesintisiz çalışanlara kadar otuz kadar emekçi bulunmaktadır. iki bin on dört yılında vakıf kapanıyor gerekçesiyle iş akdine son verilen yaklaşık otuz kadar emekçi hala tazminat ve haklarını alamamıştır. Yılan hikayesine dönen dokuz yıllık süreçte gelinen nokta kocaman bir hiçtir. Yıllarca film festivalinin mutfağında, türlü görevlerde, her türlü özveriyle çalışmış olan bizler, iki bin on dört Haziran Mayıs ayında vakfın Antalya Büyükşehir Belediyesi ile olan işbirliğinin bittiği ve artık vakfın kapanacağı gerekçesiyle işten çıkarıldı. Bu süreçte birikmiş hak ve tazminatlarımızın bir türlü ödenmediği dönemlerde AKSAV yönetiminden bizlere verilen yanıt hep aynı oldu. Vakfın Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden festivale dair alacağı oldu ve vakıf ile belediye arasındaki dava sonuçlanınca alacaklarımızın bizlere verileceğiydi. Her seferinde AKSAV ile Büyükşehir Belediyesi arasında bir türlü sonlanmayan dava gerekçe gösterildi. Ne vakıf yönetiminden ne de Büyükşehir Belediyesi'nden taleplerimize olumlu bir yanıt alamadık. Vakfın kasası yanlış politikalar nedeniyle tamamen boşaldığı için vakıf ödeme yapamayacağını belirtti. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne seçilen her başkanla görüşme taleplerimiz her seferinde bir engele takıldı. Vakıf ile belediye arasında devam eden davanın arkasına sığınıldı.
Bu dava devam ederken Aksav'ın birikmiş S G K ve vergi borçları ödenerek yönetim kurulu üzerindeki icralar Menderes Türel döneminde kapatılmıştır. Sıra emekçilerin haklarına gelince kocaman bir sessizlik olmuştur. Belediye Aksav'ı kurum olarak tanırken emekçiler neden yok sayılmaktadır? Bizler bu davanın çözülmesi, haklarımızın alınmasıyla ilgili uzun yıllardır olumlu, umutlu ve sulh yaklaşımlarıyla her belediye başkanına ön yargısız yaklaştık. Muhittin Böcek'in başkanlığı sürecinde de süregelen sessizlik artık biz emekçilerin sabrını taşırmıştır. Bir türlü çözüme ulaştırılamayan süreçte yanlış politikalar ve kararlara imza atanlar bu süreçten yara almadan kurtulurken işlevsiz kılınan vakfın emekçileri olan bizler bu sürecin sonuçlarına katlanmak zorunda bırakıldık. Bizler sessizliğimizi bozarak Pandora'nın kutusunu bugünden itibaren açıyoruz. Bugün burada eski Altın Portakal emekçileri olarak sesleniyoruz. Vakfın kurucuları Antalya'nın iş, politika, medya ve kültür sanat dünyalarının önemli isimlerinde aralarında bulunduğu tüm kişilere sesleniyoruz. Her belediye başkanının geçmiş yıllarda vakıf başkanı olduğu dönemden iki bin on iki yılı itibariyle de vakfın onursal başkanı olduğu sayıldığı döneme kadar bu vakfın kendi kirli siyasetleriyle, egolarıyla, kavgalarıyla bizlerin nasıl mağdur ettiğini anlatmak istiyoruz. Nerede onursal başkan olan belediye başkanları? Nerede belediye başkanlarına yakın olan siyasiler veya idareciler? Neredesiniz? Herkes alacağını aldı. Vakfı kemirdi, vakfın nimetlerinden yararlandı ve maalesef geriye emek yönüyle mağdur edilen bizler kaldık. Çifte standart o kadar açıktır ki gelen belediye başkanı, giden belediye başkanının ve yakınlarının kamu borçlarını ödemiş, vakfın tüm nimetlerinden yararlanan yöneticilerin kamu borçları, icraları kaldırılmış, bizlerse hiç akıllara gelmemişizdir. Bu birileri için büyük bir utanç meselesi olması gerekirken, idarecilerin birbirlerine olan tutkunluğunun siyaset üstü tezahürü olarak gerçekleştirmiştir. Halen AKSAV ile Büyükşehir Belediye arasında devam eden bir dava olup, bu davanın geç açılması da bir başka ayıptır. Ki bu ayıp halen bizlerin bir şekilde yıllardır mağdur olmamıza sebep olan olaylardan bir tanesidir. Belediye başkanlığının mahkemeye verdiği cevapta Aksav'ın o, e, haklı olduğunu ortaya koyarken bu davanın uzun yıllardır neden sürüncemede bırakıldığını hiçbir vicdanlı kimse açıklayamamaktadır. Aksav'ın belediyeden olan alacağı bedelin siyasi egolar veya nedenlerle Ödenmediğini, ödenmesinin geciktirildiği ortada olup uzun yıllardır bizlerin mağdur edildiği acı bir gerçektir. Belediye başkanları değişmiştir. Ancak Aksav'ın nimetlerinden yararlanan kadrolar belediyede yine iş başındadırlar. Peki bu kadrolar başta mevcut belediye başkanı ve genel sekreteri olmak üzere bizim yıllardır mağdur olduğumuzu bilip de bize ve avukatımıza bir randevu vermek nezaketini neden göstermemişlerdir? Marifet kırmızı halıda yürümek, televizyonlarda boy göstermek değildir. Marifet en basit tabirle erdemli siyaset, kırmızı halıya emek verenlerle yüzleşebilmek ve bu emeklerinin karşılığını ödeyebilmektir. Bu aşamada sorunu kimin yarattığına odaklanan değil, sorunu nasıl çözmek gerekir diyen siyasetçilere, duyarlı ve vicdanlı yöneticilere ihtiyaç bulunmaktadır. Dileriz ki haklı isyanımız ve başlattığımız hak mücadelesine kulak verecek birileri hala vardır. Saygılarımızla.
Sorularınız varsa.